Allah, ne oluyor be? Saat kaç oldu ya? Bakayım. Allah, saat kaça gelmiş ya? Vallahi. Arkadaşlar videoyu bir süreliğine durduruyorum. Şu an kanalıma abone olup video beğeni ve like atarsanız inşallah istediğiniz her şey olur. Lütfen arkadaşlar bu dediklerimi yapın. Vallahi beni çok mutlu edersiniz. Hem fakire de sürpriz yapmış oluruz arkadaşlar. Şu an kanala abone atıp videoyu beğenin arkadaşlar. Hadi bekliyorum. Allah var ya, ben bu saate kadar nasıl uyudum ben ya. Şöyle hızlıca bir gideyim aşağıda bir el yüzümü yıkayayım hızlıca. Şöyle pardon. Şöyle gideyim. Şunu da kırayım şöyle hızlı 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 hızlı. Bir duşa girmem lazım. Duşa değil, lavaboya girmem lazım. Şunu kapatayım şöyle. Oh, şöyle yapayım hızlıca şöyle güzelce da. O, arkadaşlar siz, siz niye bakıyorsunuz arkadaşlar ya? Ben lavabo benim küçük ihtiyacımı yapıyorum arkadaşlar. Bakmayın. Hemen şöyle kapattım ben sizi, bakmayın arkadaşlar. Şöyle. Tamamdır, sifonu şöyle çektim. Şunu şöyle indirdim. Tamam. Şöyle de yaptım. Bir elimi hızlı hızlı yükleyeyim şöyle. Allah, sular kesik. Hayır. Olamaz. Sular açması lazım ya. Sular niye kesik? Elim çok pis şu an benim. Hemen şöyle bir gideyim. Bir yere dokunmayayım hızlıca. Suyu kontrol edeyim ben şöyle hızlıca gideyim. Şöyle şöyle hızlıca gideyim. Bakalım suya ne olmuş. Allah Allah, su niye böyle ya? Şöyle hemen yeniden açalım şu suyu. Bakalım şöyle. Hop, şöyle açtım suyla elektriği hızlıca arkadaşlar. Bir gidelim bakalım niye böyleymiş ya. İnşallah açılmıştır. Şöyle hızlı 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 gidelim şöyle. Kapıyı ellemiyorum arkadaşlar. İnşallah açılmıştır ya. Vallahi ah gelmiş. Allah boşa akmasın. Şöyle hızlıca el yüzümüzü yıkayalım. Tamamdır. Şöyle gidelim. Şu kapıyı da kapat. Allah, el yüzümüzü şöyle bir kurulayalım. Şöyle şöyle tamamdır. Şöyle gidelim. Arkadaşlar sizler de hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi gördüğünüz, el yüzümüzü yıkadık. Vallahi tuvalette kalıyordum. Bunu çektim. Burada su vardı ama çeşmede su yoktu. Vallahi yoruldum. Bugün ne yapacağız bilmiyorum. Birazdan fakirin yanına gideceğim arkadaşlar. O yüzden şuradan bir telefonumu şöyle alayım. Hemen bir fakir arayayım. Açsa bir fakir hiç de açmıyor ya. Hemen şöyle bir bakalım, arayalım. Alo birader, ne yapıyorsun?
İyiyim birader ya, sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım birader ya? Vallahi öyle takılıyorum. Neredesin?
Evdeyim birader, gel gel.
E, kim var peki birader?
Miray var birader.
Tamam birader, o zaman hızlıca çıkıp geliyorum yanına doğru şöyle, tamam mı? Görüşürüz. Tamam arkadaşlar, şöyle bir kapat fakiri de şöyle hızlıca gidelim şöyle yanına doğru. Hemen evi de burada zaten. Böyle hızlıca gidelim. Birader ne yapıyorsun? Geldim birader.
Hoş geldin birader ya.
İyiyim Mantar, sen nasılsın?
Allah ne olsun, ben de iyiyim ya. Böyle her gün kalkıyorum işte, yemek yiyeceğim birazdan, ona gideceğim şimdi.
Yemek mi? Ama senin işin de zor ya. Bir tane kız bulamadık sana ya.
Ya, yok ya, ben hiç evlenmeyi düşünmüyorum.
Yok. Evlen birader ya, niye evlenmiyorsun ya?
Ya birader evlenip ne olacak ya?
Vallahi evlenmek kadar güzel bir şey yok ya.
Aynen birader ya.
Ya vallahi bak böyle diyorsunuz var ya, hiç şey olmuyor ya. Tamam öyle yapalım o zaman ya, evleneyim ya, ne diyeyim. Ama nasıl olacak ki birader bu şimdilik?
Sen orayı bana bırak birader. Sen git bir el yüzünü iyice bir tıraş ol, bir şey yap. Berbere git, bir şeyler yap, tamam, elbise falan giy.
Birader halimde ne var ki, şöyle güzel değil miyim ya?
Bence git bir şeylere, tamam yenilerini al, yıka temizle, koku parfüm falan sık.
İyi öyle yapıyorum. Siz ayrılıya durun. Ben hızlıca gidip markette o zaman elbiseciden falan bir şeyler alayım. Berberden de çıkayım şöyle hızlıca gideyim. Şöyle elbiseci vardı hemen şurada, bakalım açık mı? Açık hala. Tamamdır. Şuraya gidelim arkadaşlar. Hızlıca bir elbisemizi de giyelim. Şöyle gidelim. Hmm, hangisini giysem ki? Şunu şöyle bakalım. Ben hızlıca bir alışverişimi yapayım arkadaşlar. Şöyle. Tamamdır arkadaşlar, alışverişimi yaptım. Şöyle üzerimde giyindim hızlıcana. Gördüğünüz gibi. Telefonu şöyle koyalım. Tamam. Nasıl olmuşsun arkadaşlar? Yine aynıyım ama hemen sıfır. Parfümü de sıkıldım arkadaşlar. on numara. Şimdi gideceğim. Güzel güzel şimdi duşumu alayım arkadaşlar. Oradan sonra siz buraya bakmayın arkadaşlar. Ayıp olur. Hızlıcana geleceğim. Duşumu doldum arkadaşlar. Bakalım fakir neredeler? Fakirgilin yanına gidelim. Bir şey ayarlamışlarmış. Şu marketçiden gidelim. Yemeğimizi karnımızı doyuralım. Marketçi dayı nasılsın?
İyiyim evlat, sen nasılsın?
Ben de iyiyim dayı. Senin sese ne oldu?
Ne bileyim ya, ne oldu, ne için geldin?
Dayı ben acıktım da bana bir şeyler ver ya.
Tamam bekle, geç sıraya, şöyle sırada yok aslında da bekle ben sana vereyim.
Tamam dayı bekliyorum. Şurada bekleyeyim dayı ya. Uf ya böyle arkadaşlar yemek beklemekten ne kadar zor. Şuraya şöyle geçeyim, sırada bekleyeyim şöyle ya.
Yavrum yemeğin hazır.
Ah tamam abi, şundan bir tane şöyle yedim mi? Oh tamamdır. on numara yemek ya. Şimdi gidelim fakirgilin yanına şöyle. Birader ben yemeğimi yedim. on numara, tamam mı? Şimdi ne yapacağız?
Tamam birader, şimdi sen beni takip edeceksin, güzel bir şekilde bulacağız.
Tamamdır yenge, biz gidiyoruz, tamam mı? Fakir abiyle beraber, fakir abi nerede ya, fakirle beraber. Hemen bakalım bana bir tane bir şey. Sen hallettin mi birader ya?
Oho birader, seni bekliyorlar birden fazla kişi ya.
Birden fazla kişi mi? Oha birader ne yaptın ya? Hadi gidelim o zaman birader.
Yavaş git birader ya.
Oho birader. Birader şu ne, bu neyin kuyruğu? Heh orası ne kuyruğu birader, aynen.
Orası ne kuyruğu mu birader? Orası işte seni bekliyorlar işte, evlenmek isteyenler.
Oha birader izdivaca çevirmişsin bildiğin burayı ya. Neyse hızlıcana gidelim. Şuraya bakın arkadaşlar, bir sürü kız var. Şöyle şöyle şöyle. Oha baksanız arkadaşlar. Gelsene fakir birader. Bu ne yaptın sen buraya ya?
Kötü mü olmuş birader ya, bak topladım bir sürü kişi.
Tamamdır birader. Yavaş yavaş ben konuşmaya başlıyorum o zaman. Ee, merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Ee, ne yapıyorsunuz? Nerelisiniz?
Ben de ben yan köylüyüm. Siz ne yapıyorsunuz? Siz nerelisiniz?
Ben de burada işte burada oturuyorum. Burada çalışıyorum. İşte şurada bir tane dönerci yerimiz var da orayı açmaya çalışıyorum. İş yerim öyle. Öyle günlük rutinimiz eğlence falan yani.
Çok güzel. Başka ne yapıyorsun?
Başka ne yapıyorum? Bu kadar.
Bu ne be? Bu kadar şey yapılmaz ki. Ne başka bir şey yap.
Başka ne yapabilirim ki? Daha ne istiyor ki? Birader bu ne diyor ya?
Birader sevmediğin varsa at gitsin birader ya, ne olacak ya?
Ha, tamamdır birader o zaman. O zaman ben sizi çarpıya işaretliyorum. Siz çok şey istemiyorsunuz. Çok gidin ya. Ben sizi çarpıya işaretledim.
Ah be, sanki ben de seni çok sevdim gerizekalı.
Ha, Allah Allah ben ne yaptım ya? İstemiyorum git.
Tamam birader, şimdi sıradakine git ya.
Ha, tamam birader bu mu? Tamamdır. Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Allah ben de iyiyim. Nasılsınız peki? Ne yapıyorsunuz günlük hayatınızda?
Vallahi bol bol anime izliyorum.
Anime mi? O ne be?
Vallahi siz Tabii bilmiyorsan benimle çok uğraşamazsın zaten. Çok takılamazsın.
Niye? Anime ne ki, ben bilmiyorum ki animenin ne olduğunu.
Anime böyle çok güzel böyle bir şey yani, böyle çok güzel çizgi film.
Allah Allah. Vallahi çok ilk kez sizden duyuyorum ya. Neler var peki hani animede?
Böyle özel güçleri olan çizgi film.
Allah Allah, ben hiç film izlerim de hiç anime izlemedim ya. İlk kez sizden duydum.
O zaman beni ben sizi çarpıya tıklıyorum. Güle güle.
Allah Allah birader, ben ne yaptım ya?
Birader uyuşmadı demek. Yapacak bir şey yok ya. Yap buluruz başka bir şey artık.
Vallahi ben bu gidişle evlenemeyeceğim birader ya. Vallahi billahi bu ne ya? Neyse birader, ben şimdiki sıradakine bakayım. Oo, bu neymiş? Merhabalar, sizin adınız ne?
Merhabalar, benim adım Yıldız.
Yıldız Hanım çok güzelsiniz. Vallahi saçlarınızdan da çok belli ama siz böyle nelerle uğraşıyorsunuz?
Ben böyle fal bakıyorum işte. Ee, başka ne olsun? Milleti barıştırıyorum işte. Böyle değişik değişik şeyler.
Allah Allah, ben de ilk kez öyle şey duydum ya. Ben onlara inanmıyorum ama.
Nasıl yani, fallara inanmıyor musun?
Hayır, inanmıyorum yani, ne oldu ki?
Aa, o zaman ben size sırtımı çeviriyorum. Görüşürüz.
Ya birader bu da gitti. Ben kesin gittim birader.
Yok birader dur, bir kişi daha var bak, ne güzel, aynı sana benziyor.
Bana mı benziyor, nasıl yani? Bakayım. Oo çok güzel, o da mantar. Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Ne kadar güzelsiniz.
Siz de çok şıksınız ya.
Vallahi çok güzel giyinmişsiniz. Vallahi çok güzelsiniz. Adınız neydi acaba?
Ee, benim adım e, Mantar Kız.
Mantar kız mı? Oha, benim adım da Mantar.
Çok güzel, Allah çok güzel yönlerimiz var.
Vallahi bence de çok güzel. Peki, peki günde neler yapıyorsunuz?
Ben sadece günde eğleniyorum ya. Bir şey yaptığım yok işte. Ee, arkadaşımlar ne yapıyorsa işte onların yanına gidiyorum. Geziyorum.
Vallahi aynısını ben de yapıyorum. Fakir falan var. Ki o zaman sizi ben şöyle kalp yapayım. Şöyle kalp yapalım. Beraber gezmeye, çay içmeye falan gidelim.
Olur, tamam.
Vallahi mı? Oley be, birisini buldum sonunda. Tamamdır, bana bir dakika süre ver. Fakir ben bir türlü yapayım arkadaşlar. Bugünlük maceramızın sonuna gelelim. Vallahi gördüğünüz gibi fakir kız da arkamda. Vallahi onunla birbirimizi çok beğendik. Şu an sağda ve solda iki video çıktı arkadaşlar. Onlara tıklayarak bana destek çıkabilirsiniz. Kanalıma abone de olabilirsiniz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.